Arabuluculuğun ilkeleri gizlilik, iradilik, eşitlik ve tarafsızlıktır. Gizlilik ilkesi önemli bir ilkedir. Şu şekilde taraflar arasında yapılan görüşmelerde paylaşılan bilgiler, belgeler arabuluculukta tamamen gizli tutulmaktadır. Eğer taraflar aksini kararlaştırmadılarsa. Biliyorsunuz mahkemelerde aleni duruşmalar yapılıyor. Dolayısıyla hani ticari sırların açığa çıkması veya bir takım bilgilerin, belgelerin paylaşılması açısından taraflara dair bir takım sıkıntılar olabiliyor, arzu etmeyebiliyorlar. Arabuluculuk bu açıdan tam bir gizlilik prensibiyle hareket etmektedir. Ortaya çıkan bilgiler, belgeler, bir takım fikir alışverişleri daha sonra üçüncü kişilerle paylaşılmamaktadır. Aynı zamanda mahkemede delil olarak da kullanılmamaktadır. Diğer bir ilke iradilik, gönüllülük ilkesi. Taraflar istedikleri zaman görüşmelere ara verebilirler, istedikleri zaman arabuluculuktan vazgeçebilirler. Tamamen gönüllü olarak orada bulunmaları gerekiyor. Bu çözümün de ortaya çıkmasında önemli bir faktör. Dolayısıyla herhangi bir mecburiyet, bir baskı, bir dayatma kesinlikle bulunmuyor. Bir diğer ilke eşitlik. E, arabulucu karşısındaki uyuşmazlık taraflarına tamamen eşit bir şekilde yaklaşmayı taahhüt eder. Her iki tarafta eşit sürelerde konuşur. E, onlara eşit şekilde vakit ayrılır. E, eşitlik ilkesi de bu şekilde e, uyulmaktadır. Bir diğer ilke de tarafsızlık ilkesidir. Arabulucular tamamen bağımsız, tarafsız, objektif üçüncü kişilerdir. E, taraflardan bir diğerine e, kesinlikle kayırmazlar. E, tamamen objektif bir şekilde olaya yaklaşırlar ve taraflar arasındaki kopan iletişimi yeniden yapılandırmaya, onların çözümlerini bulma yollarında taraflara destek olmaya çalışırlar.